Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Starbucks'ın orijinal misto cookie'lerini artık evde kendiniz yapabilirsiniz. Üstelik malzemeleri siz katacağınız için daha bonkör davranabilir veya malzemeleri kısıtlayarak kendinize göre ayarlamalar da yapabilirsiniz. Tarife geçmeden önce ölçüleri çay bardağı kullanarak vereceğim. Malzemeleri baştan hazırlarsanız daha kısa sürede kurabiyelerinizi hazırlayabilirsiniz. yüz yirmi beş gram yumuşamış tereyağının üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı esmer şeker ekliyorum. Esmer şekerin burada kullanım amacı ağzınızda sakızımsı çok güzel bir tat bırakması. Eğer evde yoksa pekmez ve toz şekeri karıştırarak üretebilirsiniz. Şeker ve yağı güzelce karıştırıyorum. Yumurtayı da ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra katı malzemelere geçiyorum. bir yemek kaşığı buğday nişastası, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya, bir çay kaşığı tuz ve üç çay bardağı un ekliyorum. Ben şimdiye kadar bu kadar cıvık kıvamlı bir hamur yoğurmamıştım. Kıvamı biraz fazla yumuşak gelebilir ama sakın az olduğunu düşünerek un eklemeyin. Tarif tam ölçülüdür. Birebir uygulamanızı rica ediyorum. Çikolata miktarını isterseniz azaltabilir veya artırabilirsiniz. bir çay bardağı damla çikolata, bir çay bardağı iri doğranmış evdeki bitter ve sütlü çikolataları doğradım. bir çay bardağı da iri doğranmış ceviz içini de ekleyip parmak uçlarınızla veya benim gibi spatula kullanarak kısa bir süre karıştırın. Yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye elimle yuvarlayarak dizdim. Toplamda on altı top oluşturdum ve buzdolabında bir saat süreyle dinlenmeye bıraktım. Videonun başında size gösterdiğim kurabiyeler tablet şeklindeydi. Bunlar neden top şeklinde diyebilirsiniz. Oluşturduğumuz toplar fırında kendini salıverecek. yüz seksen derece fırında yirmi dakika tam çıtır olmadan fırından çıkarabilirsiniz. Bizim ev ahalisi çıtır lezzetleri sevdiğinden ben toplamda yirmi altı dakika pişirdim. Aradaki altı dakika gerçekten çok önemli bir fark. Çıtır çıtır oluyor. Fırından çıktıktan sonra üzerine bir örtü örtüp on dakika bekleyin. Hemen tepsiden almayı denerseniz yağlı kağıttan koparamazsınız. on dakika sonra zaten kendi kendini bırakacaktır. Kıvamı gördüğünüz gibi lezzeti gerçekten çok güzel. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.